Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu. Ben Tarık Uslu. Bu videoda içkiden, namazdan, yani daha doğrusu içkiliyken namaz kılmaktan bahsedeceğiz. Bununla alakalı bir ayet ve bir hadis var. Yan yana koyduğumuzda incelememiz gereken. Nisa suresinde Allah Azze ve Celle diyor ki: Ey iman edenler, sarhoşken veya cünüpken, yolculuk hali müstesna, namaza yaklaşmayın. Sarhoşken ve cünüpken namaza yaklaşmayın diyor ayette. Hadis-i şerifte de şöyle geçiyor. Her kim içki içip sarhoş olmasa bile o alkol damarlarında gezdiği sürece namazı kabul olmaz. Eğer içki içerken, yani o hal üzere ölürse küfür içinde ölür. Yani kafir olarak ölür. Bunu yapanın 40 sabah namazı kabul olmaz. Başka bir rivayette 40 gün namazı kabul olmaz diye geçiyor. Şimdi bunu da yan yana koyup insanlar şu soruyu sormuşlar. Ben de bir yerde bunu okudum bir sitede ve burada cevaplamak istedim. Demiş ki sarhoşken namaza yaklaşmayın diyor ayette. Fakat hadiste işte alkol içip namaz kıldığınız zaman 40 gün namazınız kabul olmaz diyor. Bu ikisini biz yan yana koyduğumuzda nasıl anlamamız lazım diyorlar. Burada birincisi Nisa suresinde geçen o sarhoşken ve cünüpken namaza yaklaşmayın metni Mekki bir ayettir. Bu ayet Mekki bir ayettir. Yani Mekke'de inen bir ayettir. Bundan sonra içki, kumar, falokları bunlar şeytan işi birer pisliktir diye ayet indi. Ve içki tamamen haram kılındı. Ondan önce haram değildi. Sadece sahabeler içiyorlardı bazıları ve alkollüyken namaza yaklaşmıyorlardı. Allah öyle emrettiği için. İçki daha haram kılınmamıştı Mekke'de. Daha sonra içki haram kılındı ve işte yeni bir ayet indi ya, içki haram kılındı ve Müslümanlar hiçbir şekilde içki içmemeye başladılar. O yüzden bu ayeti buna göre değerlendirmek lazım. Yani Müslümanlar bir süre sonra zaten hiç içki içmediler. İkincisi ise alimler bunu 40 gün namazı kabul olmaz değil de 40 gün kişi Müslümansa eğer 40 gün namazdan alacağı ecir, sevap düşer, düşük sevap alır şeklinde de tefsir etmişlerdir. Çünkü hani bu yeni bir mana uydurmak, işte hükme yeni bir bidat sokmak manasına gelmesin. Onlar Arapça biliyorlar ve kelimelerin Arapça köküne bakıyorlar.
Buradan mana çıkartıyorlar. Yani biz şu anda Türkçe mealini okuyoruz. Bu tamamen Arapça karşılığı değil. Çünkü Arapçada olan bazı kelimelerin Türkçe karşılığı yok. O yüzden Türkçe'de olan kelimelerden bir karşılık buluyorlar onlara. O şekilde çevriliyor. O yüzden Arapça bilerek bir ayet veya hadis metnine bakmakla bilmeyerek bakmak arasında fark var. Bunu şuna benzetebiliriz. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam diyor ki bizi aldatan bizden değildir. Bizi aldatan bizden değildir cümlesine siz Türkçe mana verirseniz, yalın olarak Türkçe bakarsanız buradan şu çıkıyor. Bizi aldatan bizim dinimizin dışındadır. Yani kafir veya müşrik olur. Fakat hadise baktığınız zaman Arapça olarak, Arapça bilerek baktığınız zaman farklı şekilde tefsir ediyor alimler bunu. Diyorlar ki bizi aldatan bizden değildirden kasıt o kişinin kafir veya müşrik olması değildir. O kişinin bizim ahlakımızdan, bizim takvamızdan, bizim güvenilirliğimizden uzak olmasıdır. Yani bizim cemaatimizden uzak olmasıdır. Tamamen dinden çıktığı manasına gelmiyor ki biz bunu biliyoruz. Yani bir insan birini aldatmakla dinden çıkmaz. Günaha girer. O yüzden yalın olarak Türkçe ile hüküm vermemek lazım. Arapça bilerek baktığınız zaman mana tamamen farklı bir yere çıkabiliyor. Ama tabii ki bu hadis için konuşursak bu sadece bir tefsir. Yani sevabının az olarak kişiye verilmesi bir tefsir. Tamamen 40 namazı veya 40 gün namazı da kabul edilmiyor olabilir. Bu da bir farklı bir tefsirdir. Bazı alimler de böyle tefsir etmişlerdir. Yani Arapça tek bir mana çıkarılmadığı için biliyorsunuz Arapça zengin bir dil. Kur'an çok farklı bu yüzden tefsir edilebiliyor. Alimler çok farklı tefsir edebiliyor. İnsanların aklı da farklı. Yani zeka seviyeleri de farklı. O yüzden de insanlar farklı algılayabiliyorlar. En doğrusunu Allah bilir. Aslında burada hiç kafa karıştıracak bir mevzu da yok. Çünkü sarhoşken namaza yaklaşmayın bir hükümdür ki bundan sonra içki tamamen haram kılınmıştır. Bu öncesidir. Öncesini baz alsak bile o içki içme amelini bitirdikten sonra o sarhoşluk geçse dahi o zaman namaza yaklaşmasa kişi, o sarhoşluk geçse dahi ondan sonra namaza durduğu zaman bile namazının kabul olmaması bu ayrı bir hükümdür. Yani bunlar da birbiriyle çelişmiyor aslında. Bazı ayetler ve bazı hadisler veya ayetle ayet veya hadisle hadis ilk bakışta çelişiyor gibi gözükebilir. Fakat derinine indiğiniz zaman, iyice düşündüğünüz zaman bunun çelişmediğini anlıyorsunuz. Eğer zaten bir ayet veya mütevatir bir hadisle başka bir söz çelişiyorsa o hadis değildir. O sadece birinin uydurduğu bir sözdür. O direkt ortaya çıkar, kendini direkt belli eder. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.